Neredeyse aşılmaz bitki örtüsü ile Güney Meksika ve Orta Amerika'nın yemyeşil ormanları bu alanları büyülü yerler haline getiriyor. Ama aynı zamanda binlerce yıllık ve nesilden nesile aktarılan sayısız efsaneler ve hikayelerde. Ancak bitki ve ağaç türlerinin bazıları zehirli olduğu için bazı tehlikeler göz önünde bulundurulmalıdır. Bazıları sadece hafifçe dokunsalar bile büyük sağlık sorunlarına yol açar. Bazen doğa bu durumda olduğu gibi garip bir şekilde davranır. Ama yine de bize zehirin ve panzehirin yan yana büyüdüğü bilgeliğini gösteriyor. Maya ormanlarında chechen olarak bilinen zehirli bir ağaç var. Havayla temas ettiğinde siyaha dönüşen ve cildi aşırı derecede aşındıran ve ikinci derece yanıklarda nispeten hafif tahrişlere yol açabilen bir suyu vardır. Kuru dalları ve yanma sonucu ortaya çıkan duman, urushiol adı verilen zehirli bir yağlı madde içerir. Aynısı chechen kesildiğinde de olur. Çalışanlar arasında cilt hastalıklarına, solunum hastalıklarına ve alerjilere neden olurlar. Neyse ki panzehir bu zehre çok yaklaşıyor. 1 metreden daha kısa bir mesafede chaca olarak bilinen bir ağaç yükselir. Kaça'nın nektarı eğer biri chechen ağacına dokunmuşsa zehri etkisiz hale getirir. Chaca ile ilgili yapılan bazı araştırmalar yapraklarının ve özellikle kabuğunun pek çok tıbbi erdemi olan yapışkan ve aromatik bir reçine içerdiğini göstermektedir. Geleneksel tıpta sıklıkla kullanılır. Sadece ağrı ve iltihaplanmalara karşı değil, aynı zamanda astım, bağırsak enfeksiyonu, romatizma ve diğer birçok şikayete karşı iyi gelir. Buna ek olarak bu ağacın böcek kovucu, kağıt, boya, mobilya ve oyuncak yapımında kullanılan yapıştırıcı gibi başka birçok kullanıma sahiptir. Neyse ki chechen ağacının yanında her zaman bir chaca vardır. Çünkü onlar birbirinden ayrılamazlar. Birçok kişi bunun sadece bir tesadüf olduğuna inanıyor. Fakat bu iki ağacın kökenini açıklayan bir Maya efsanesi var. Efsaneye göre yıllar öncesindeki antik Maya kültüründe aynı kadına aşık olan bir köyde iki yiğit savaşçı kardeş yaşıyordu. Kiniş kibar bir adamdı ve kardeşi Tiziç öfkeli bir karaktere sahip soğuk yürekli bir insandı. Biri ışığı, diğeri ise karanlığı temsil ediyordu. Kavgaları ve çatışmalarında ikisi de hayatlarını kaybetti. Bu da sevdikleriyle birlikte olmalarını engelledi.
Öbür dünyada tanrılardan affedilmeleri, yaşayanların dünyasına geri dönmeleri ve sevgili Nişteyalarını tekrar görme şansı istediler. Kardeşler Chechen ve Chaca olarak yeniden doğdu. Aynı çiçeğe sahip iki ağaç. Bu sadece güzel bir hikaye olabilir. Ancak gerçek şu ki bu ağaçların çiçekleri ve meyveleri bu iki tür arasındaki ilişkinin anahtarıdır. Bu ağaçlardan birinin büyüdüğü yerde diğerinin kök salması uzun sürmüyor. Böylece aralarındaki olağanüstü bağ tamamlanıyor. Ormanda bu iki enerji birbirine çok yakın bir arada var oluyor. Onlar evrenin dengesini, doğanın bilgeliğini ve ormanı mükemmellik ile temsil ediyorlar. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videolarımızın devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.